Hepinize merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Strong Muscle Simulator'da yeni gelen Void bölgesinin en iyi petlerini çıkardım ve size onları göstereceğim. Yanımda XVX16 var, onda geldiği için tekrardan teşekkür ederim. Şöyle öncelikle teleporttan Void bölgemize doğru gidelim. Void bölgemize bildiğiniz gibi önceki bir videoda tanıtmıştık bu bölgeyi ve biraz petleri açıp göstermiştim. Şimdi size Mythical'ların en güçlü halini göstereceğim. Öncelikle petleri açalım. Şöyle Mythical'lardan 14 hatta 15 tane mi ne? Evet, 15 tane Rainbow yapabildim. Şans Game Pass'leri olduğu için ben de bir de Ultra Luck ve Luck iksiri bastığım için şuradan çok kolay bir şekilde bana çıktı. Size de çok zor çıkacağını sanmıyorum. Yumurtanın fiyatı 50 milyar. Hani biraz kasılırsanız çok rahat bir şekilde Mythical'ları Rainbow yapabilirsiniz. Ondan sonra hemen şöyle size güçlerini göstereyim. Güçleri Rainbow hallerinin 57, Shiny hallerinin ise 38. Dediğim gibi hani Legendary'lerle ileride hani demiştim ya Shiny haliyle biraz fark açılabilir diye. Biraz fark açıldı. Şöyle 2'ye falan çıktı ama herhalde Rainbow Legendary de buna yakın bir şeydir. Hani Rainbow Legendary yaparsanız onunla da güzel bir şekilde kasabilirsiniz. İlla ki Mythical çıkarmakta kendinizi uğraştırmayın. Fakat Mythical yaptım ben biraz uğraşıp 57 güçleri oldu. Şöyle dediğim gibi Shiny halleri 38 ve altın halleri 28 ve normal halleri de 19. Öncelikle arkadaşlar size şöyle bir şey söylemek istiyorum. Buradaki Huge Pet'in çıkma oranı bildiğiniz gibi bilinmiyor ve bunu çıkaran olursa eğer ki yorumlara yazarsa onunla da video çekebiliriz. Hani pet'i tanıtmak amacıyla. Şimdi buradan da bunu söyleyeyim. Ben daha çıkaramadım. Hatta şarkı döndürdüm. İksir çıktı. Bu arada çarktan iksir çıka çıka da 495 tane iksir birikmiş. Gerçekten güzel. Bir önceki videomuzda söylemeyi unuttum. Buradan giftlerden gördüğünüz gibi arkadaşlarınıza Game Pass hediye edebiliyorsunuz. Mesela Robux'ta hani bunu alırsanız eğer ki Game Pass hediye edebiliyorsunuz. Bu arada herhalde XPS16 gelmiş. Aleykümselam Eymen. Onda Eymen'e de videoya geldiği için teşekkür ediyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hafta sonları olduğu için X2 Weekend Event diye bir şey geldi. Yani hafta sonu gücünüz X2'ye katlanacak. Bu da gayet güzel bir özellik olmuş. Evet arkadaşlar, şöyle başlangıca geldik. Bu arada Eymen'e de şöyle gösterelim videoya, o da gelmiş. Biraz gecikti ama olsun. Şöyle arkadaşlar petlerden dediğim gibi 14 tane yapabildim. Çok zor olmadı. Şöyle bende olan Game Pass'leri de göstereyim. Bende Mythical Luck, Ve Lucky ve Ultra Lucky Game Pass'leri var. Arkadaşlar evet, bu update'imiz de bu kadardı. Gördüğünüz gibi update'i size tamamıyla tanıttık. Çarkı, yeni gelen Void bölgesini ve şuradan bir önceki videoda tanıtmadığımız Gift'i de tanıtmış olduk. Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.